Herkese merhabalar, örgü modelleri tasarıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere böyle hem çok kolay hem de çok güzel bir modelle geldim. Bakın özellikle tığ işi e, örgülere yeni başlayan arkadaşlarımız rahatlıkla yapabilecekler. Çok güzel bebek battaniyeleri, bebek örgüleri yapılabilir. Hırkalar yapılabilir arkadaşlarım. Bakın kazak, yelek, hırka ne isterseniz olabilir. Ama ben özellikle bebek battaniyesine çok yakıştırdım. Bundan rahatlıkla kolay bir şekilde şöyle kışlık böyle puf puf bebek battaniyeleri çalışabilirsiniz arkadaşlarım. İpinizi çok kalın tutmamanız gerekiyor bu modelde. Zaten sarma yaptığımız için birazcık bir kalınlık veriyor. İnce koton ipliklerle, yün ipliklerle çalışabilirsiniz. Evet, böyle bunu yaparken bakın e, ipime göre, ipimi bir göstereyim önce size. Nako Kaliko. Ben şimdi bununla çalıştım. İpe göre daha kalın bir tığ tercih etmeniz lazım ya da çok gevşek örmeniz lazım. Burada bakın özellikle üç buçuk numara bir tığ kullandım. Biraz kalın tuttum tığı ve gevşek ördüm. Bu modelde püf noktası gevşek gevşek örülmesi gerekiyor. Çok kolay, çok da zevkli bir model. Hadi başlayalım isterseniz. Şimdi arkadaşlarım ilk etapta şöyle ne yapacaksanız, projeniz neyse o miktarda zincirinizi çekin. Biraz da fazla çekin. Eksik olması durumunda ayarlama yaparsınız. Bakın çok gevşek çekiyorum. Farkında mısınız? Zincirlere bakarsanız. Şimdi bu kadar ben size gösterecek kadar çektim. Bakın. Hemen birinci değil, ikinciden giriyoruz. Ve şöyle alıyoruz ipimizi. Bakın.
Şu şekilde alıyoruz. Buradan giriyorum. Şöyle alttan getiriyorum. Böyle. Bakın bu şekilde alttan çekiyorum. Şöyle. Şimdi alımlarımızı bu şekilde yapıyoruz. Böyle. Bakın alttan. Alttan alıyoruz. Böyle. Çok zevkli bakın. Bu sık iğneleri yaparken alım şeklimiz hep böyle olacak arkadaşlarım, alttan. Ve gevşek gevşek, püf noktası çok gevşek öreceğiz. Bir zincirle dönüyorum. Burada bakın şimdi kenarda yine aynı şekilde ikinci sıradayız. Şu an burada rakamları da görüyorsunuz. İkinci sıradayız. Şimdi bunu dört sıra bu şekilde yükselteceğiz. Evet, ikinci sıramızda bitirdik. Şimdi tekrar bir zincir çekiyorum ve üçüncü sıramıza geçiyoruz. Aynı şekilde bakın bir sıra daha örüyoruz. Evet, üçüncü sıramız da bitti. Şimdi şu kenara da batmayı unutmayalım tabii ki. Şöyle bir zincir çekiyorum, tekrar dönüyorum bakın. Buraya batarsam artar. Kenara battım, hemen yanına batıyorum. Dördüncü sıramızda da aynı işlemi yapıyoruz. Yani dört sıra bu şekilde alttan alarak gevşek gevşek sık iğne çalışıyoruz ilk etapta.
Evet. bir, iki, üç, dört. dört sıra bu şekilde ördük. Şimdi çeviriyorum. Bakın alt kısmı bu şekilde düz tarafında. Geliyorum. Şurada şuraya kadar bak şu ortadaki şuralara batıyoruz. Bir ilmek, iki ilmek şöyle şuralara batıyorum. Şöyle alıyorum. Bunu çeviriyorum. Ve yine sıkmadan gevşek bırakarak bakın böyle alıyorum. Şöyle çevirerek, şöyle çevirerek tekrar yanına geliyorum. Bu kadar basit arkadaşlarım. Hiç başka bir şey yok. Aynı hizadan şöyle çekiyorum. Çeviriyorum. Çeviriyorum. Böyle. Çekiyorum. İlmeği çeviriyorum. Bakın. Sona kadar böyle geldik. Şöyle. Şurada bir tane de sık iğne ile birleştirelim kenarda. Şimdi bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. Bakın. Böyle bir görüntü. Şimdi üç sıra sık iğne yapacağız. Gidiyoruz, geliyoruz, tekrar gidiyoruz arkadaşlarım. Bakın. Az önceki gibi.
Evet, sona kadar size gösterdiğim gibi bakın yine yaptım. Tekrar bir zincir dönüyoruz ve aynı şekilde ikinci sırayı çalışıyoruz. Yani ikinci sık iğne sırasını. Altta dört sıra yapmıştık ya. Şimdi aralarda bundan sonra üçer sıra yapacağız. Bu ikinci sıramız. Evet. Bir zincir daha çektik. Bakın tekrar bir sıra daha sık iğne çalışacağız ve üçüncü sık iğne sıramız. Çok gevşek alıyorum farkındaysanız. Bu modelde özellikle hem kalın tığla hem de gevşek gevşek örerseniz çok güzel bir sonuç elde edersiniz. Evet. Şimdi bakalım şöyle bir bir, iki, üç. üç sıra yine sık iğne ördük. Geldim. Bakın şu alt kısım şu düzken böyle e, şunları yapmaya başlıyoruz. O size bir e, belirti olsun, bir uyarıcı olsun diyeyim arkadaşlarım. Bak arka böyle, bura böyleyken şimdi yine bunlardan yapacağım. Bakın buraya nereye geldim? Buraya atladım. Şuraya. Görünüyor bakın buralar görünüyor zaten. Şuraya iniyoruz. Düzlüyorum ilmeğimi. Durun şimdi daha iyi anlayacaksınız. Şöyle geliyorum. Şöyle çektim. Bakın. Yanına geldim. Bakın.
Gördünüz mü? Böyle ilmeği çeviriyorum. Çok basit bir model arkadaşlarım. Dediğim gibi harika bebek battaniyesi olur bundan. Hiç altına bir kılıf bile dikmeden rahatlıkla kullanılabilir. Evet. Böyle yaptık. En sonda yine şöyle bir giriyorum. Bakın giriyorum. Buraya bir sık iğne yapıyorum ve bir zincir çekiyorum. Dönüyorum. Dönüyorum. Şimdi burada ne yapacağız? Bakın ikinci sırayı da yaptık. Tekrar üç sıra sık iğne yapacağız. Bak aynı şekilde. Böyle. Böyle. Aynen şu arada yapmış olduğumuz sıraları tekrarlayacağız arkadaşlarım. üç sıra sık iğne bak. Gidecek, gelecek, tekrar gidecek. Ondan sonra ne yapacağız? Bu tarafa gelince şu işlemi tekrar yapacağız. İstediğiniz tarafını kullanabilirsiniz. Burası ön yüzü, bura arka yüzü ama ben olsam bu tarafını kullanırım. Çok güzel gözükmüş arka tarafı. Şöyle büyük parçada tekrar bir göstereyim size. Bakın arka tarafı dediğimiz yer burası. Gördünüz mü? Çok güzel gerçekten de. Çok harika bir görüntüsü var bakın. Ön taraf ise bu, burası. Hangisini isterseniz orayı kullanmakta özgürsünüz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugünlük benden bu kadar. Başka videolarda yeni modellerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.